Yine bunu da boşa çıkarmıştır. Şimdi o kadar açık ki yani net biçimde bir ilkokul talebesi bir öğrencimiz bile yaşanan son birkaç yıl içerisinde, yani 2015'ten beri yaşanan olayları gördüğünde bir elin Türkiye ile Rusya'nın arasını açmak istediğini görmemesi mümkün değil. Yani bunu bir insanın kabul etmemesi, yani ya gönüllü olarak bir mankurt olacak, bir Atlantik mankurtu olacak burada, ya da gerizekalı olacak. Yani Türkiye'nin Rusya ile karşı karşıya getirilmesinin, Türkiye ile İran'la karşı karşıya getirilmesinin, bakın biz bu filmleri çok gördük. Rahmetli Uğur Mumcu 24 Ocak 1993'te alçak bir suikastla
Katledildi.
katledildiği zaman yapılan cenaze töreninde işte Mollalar İran'a, kahrolsun şeriat gibi sloganlar attırıldı. Ve biz hepimiz biliyoruz ki Uğur Mumcu, tetikçinin veya kuklacının bizim için önemi yok. Kuklanın önemi yok. Asıl olan kuklacı. Yani kişiyi bulursunuz, bir tetikçi bulursunuz, bir meczup bulursunuz. O FETÖ'cü zavallı çocuk geberdi gitti diyeyim çünkü orada kendini öldürttü zorla yakalanmamak için. O tip insanları her zaman bulursunuz. Ama asıl tetiği çektirten irade maalesef yani bizim sözde müttefiğimiz olan, resmi olarak NATO müttefiğimiz olan Atlantik ülkeleri ve başta Amerika olduğu kesindir.